Bugün Şehircraft'ta aynı şekilde devam ediyoruz canlar. Yusuf Emir karaktersiz, hırsız, kaçak.
Niye?
Seni joblayayım mı ben şimdi? Onu mu istiyorsun?
Hiçbir eşyam yok biliyor musun? Fakir kaldım şu an.
Çok mutluyum. <laughs> Şimdi Yusuf Emir, ya eşyan kaldı, fakir kalmışsın.
Ben bir video boyunca hani şeyde kalacaktım, kaçtım da. Sen ne kadar kötü bir polissin ya. Rezil herif. Utanıyorum şu an senden.
Oğlum bak bir şey diyeyim mi? Yemin ediyorum katman kayasından bir yer yaparım sana.
He.
Yetkini de alırım. Ne T P olabilirsin ne blok kırabilirsin bak.
Aynen, inandım şahsen böyle bir şey.
Yaparım bunu. Biliyorum beni.
Yap, yap.
Tamam bu, oğlum videoda nasıl yapayım şimdi? Videodan sonra yaparım onu.
Oo.
Ya Yusuf Emir ya.
Heh.
Şimdi bize gerekenler şehrimizi biraz daha geliştirmek için bakıyorum. Ya biz yemek sıkıntısı çekiyoruz. Bir kafe mi açsak?
Kafe mi? Ay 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 ay.
Vallahi bir kafe. Bir kafe açalım.
Olur.
Bir kafe açalım.
Ne lazım?
Hamburger lazım. O hamburger nasıl yapıldı bilmiyorum. Ona bakacağım şimdi.
Bak ona bir.
Hamburger yok. <laughs> Craft gözükmüyor bir de. Hamburgerin craft'ı nasıl? Şimdi inek eti var. altı tane buğday, iki tane de deniz yosunu.
Var, tamam. Buğday var mı bizde?
Ya oğlum onlar bulunur da yosunu ben nereden bulacağım?
Ha.
Yani ben şimdi şeye gidiyorum bu arada.
Oğlum hamburger yiyorsun, ne alaka? Hayatımda gördüğüm en saçma şey marul diye onu kakalamışlar ya.
E, Minecraft'ta marul var oğlum. <laughs> Adam marul yerine yosun eklemiş işte. <laughs> Bence oldukça mantıklı bu arada.
Yosunları alamıyoruz değil mi?
E, bu denizde olan şey.
Tamam, kırınca alamıyoruz zaten direkt.
Geliyor. Kırınca geliyor.
Gelmedi oğlum ama bu o değil galiba.
Bu yosun değil, uzun olan. Böyle dört beş blokluk falan olanlar var ya, uzun uzun.
Hmm.
Deniz kenarında olmuyor onlar. Direkt şey denizde oluyor. Nehirde falan değil.
Tamam sen onu bul, ben şey bulayım, buğdayı bulayım.
Buğdayı ben buldum aslında, biliyor musun?
E tamam o zaman. E, onu diğerini de sen bul.
Oğlum onu da ara bari da.
Ya nasıl alayım okyanusu ya?
Oğlum ben bir yönden gittim, sen diğer yönden gideceksin.
Tamam abi ben bakıyorum, ara, aramaya çıktım. İnşallah sen de çıkarsın.
Yo ben, oğlum ben çık çıktım çoktan. Ben şimdi köydeki buğdayları çöküyorum. Tamam, bu kadar buğday yeter. Fazlasını almayalım. Görev halindeyken hırsızlık yapmayalım. İleride yaparım belki ama şu an değil. Aa bu ne? Bir köyde. Oğlum ne kadar çok köy varmış bu şeyde ya, map'te ya.
Baya baya var.
Bir çöl köyü daha buldum. Umarım, oğlum şu ambulans şey, polis aracının sesi iyice kulağımı şey yaptı ya.
Ne yaptı?
Oğlum dakika başı ötüyor araba.
Tamam sen de otobüs al oğlum mesela. Ben otobüs kullanıyorum şu an.
Çok yavaş o.
Yo, ben bence şeyden farkı yok.
Polis arabasından nasıl yok?
Bence yok. Aynı hızdalar.
Ya yürü git ya.
Gel yarış.
<laughs> Eve gelince yarışırız, tamam mı? Ama önce şu yosunu bulalım. Ben yemek dükkanı açmak istiyorum. Açlıktan ölmek istemiyorum artık. Otomat var da otomattan güzel şeyler gelmiyor. Oğlum bir köy daha var solumda benim. İki tane daha. Oha kaç tane köy var?
Ne oluyor ya orada?
<gasps> Sıkıştım.
Oh en güzeli.
Sıkıştım. Ravinde sıkıştım.
Ne yapam?
Bilmiyorum biliyor musun? Tamam çok güzel. Hop. Vallahi çık. Tam, tam kurtuldum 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 kurtuldum. Aa axolotl buldum, mavi renk.
Ana.
Ölsün bana ne.
Neyi?
Benim axolotlum. Kardeşim yosun düşüren yaratık var mıydı oyunda ya? Ben Raft'la karıştırdım bir an oyunu.
Boğulmuşlar şey yapmıyor mu?
Yok onlar düşürmüyordu ya. Onlar e, Raft serisi gibi moddan kaynaklıydı galiba.
Ana hileciymişsin ya sen.
Oğlum mod da mod.
Raft onun özel yaratıklar geliyordu ona.
Cadı evi buldum. Kaç cadı var, yardım komşula.
Oğlum ne yapacaksın cadıyı ya? Sırası mı?
Ya deniz ararken bataklık buldum.
Allah Allah. Ben yosun fakiriyim şu an. Aklıma bir şey takıldı. Acaba diğer e, yaptığımız binalarda yosun çıkan sandık var mıydı?
Ha bence yok. Olsa alırdık.
Olsa almazdık <laughs> bence yosunu.
Alırdık. O ben her türlü alırdım onu.
Yosun olma ihtimali olan bir yere geldim.
İhtimali var.
Evet şey, Pillager Kalesi. Polis baskınıyla gidiyor Pillager Kalesi'ne. <laughs> Bakayım kaç.
Cadı saldırısına uğradım, yardım edin.
Yaşarsın yaşarsın, bir şey olmaz. Polis geldi. Kelepçem.
Polis.
Kelepçem almamışım.
Polis <laughs> kelepçen olsa şey, kelepçen olmasa sanki şey olacak ha. Ne değişecek mesela şu an?
Tabanca. Saldır. Kaçırma suçu var mı? Kaçırma suçu var mı? Ona göre ekstra ceza keseceğim size. Bakayım. Güzel, kimseyi kaçırmamışlar.
Yani cezaları ölüm değil mi?
Ne?
Cezaları ölüm değil mi?
Öldü onlar çok zaman ona geç.
Ceza vermişsin işte.
Ben vereli çok oldu onlar. Hop. Hadi. Yosun çıkar gibi geliyor. Oha bal. Aa baltalı yok. Oğlum vurmayın, çok vuruyorsunuz. Eee yosun dışında her şeyi buldum. Experience şişesi. Arbalet. Oha! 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 Beni o iten kimdi?
Ne oluyor oğlum?
Oğlum birisi arkamdan bir vurdu. İki kıta öteye uçtum. Neyle vurdu? Knockback'li silah falan mı vardı acaba?
Hayal, bunların hepsi hayal ya.
Oğlum kaydı var. Bir vurdu yok oldu. Bayağı uçurdu beni.
Bakalım.
Terk edilmiş portal buldum. Belki orada yosun çıkar.
Olsun çıkıyorsa helal olsun yani.
Terk edilmiş portalda yosun çıkmıyor değil mi? Doğru. Kardeşim şuraya da bir yol yapın. Dağ tepe arabayla geziyorum. Aracı, arazi aracı sanki ya. Bu arada bir köy görsem büyük ihtimalle baskın yiyecek o köy. Altın, saat, servet iki, verimlilik üç olan altın kazma buldum.
Oha.
İşte bol bol kömür toplarız artık.
Oğlum kafayı yiyeceğim. Yok ya. Deniz yok ki.
Deniz yok değil mi?
Başka zaman var ya, saçma sapan bir yerde deniz bulurum. Şu an yok ya.
Ya ben şu an şey buldum. Ee, bir tane daha köy buldum. Çiçekli bir arazide köy buldum. Gel benim buraya Hüseyin, biz buradan dağılalım. Aracı almayı unutma. Gelme buraya, gelme. Buraya gelme. Buraya gelme. Ee, buraya gelme. Baskın oldu.
Bende bir de hiç eşya yok ha. En son şey bıraktım ya sandığa.
<laughs> Aa, onları almadın mı?
Almadım o eşyaları. Almadım ki, sandıkta hala eşyalarım.
Niye almıyorsun?
Ne bileyim.
Heliko Hüseyin helikopter nerede?
Ha?
Helikopter nerede?
Ne o ne?
Oğlum helikopterle daha rahat gezerdik.
Bilmiyorum ki nerede.
Lan sen en son sen kaçırmadın mı helikopteri?
En son kaçırdım, sonra sen sunucuyu kapadın ve ben ölmüş olarak doğdum.
Ya hıyar ya.
Ya ne hıyarı, sunucuyu ben mi kapamışım Allah Allah.
İnsan helikopteri kırar da öyle kapattırır sunucuyu ya.
Oğlum bir anda kapadın ki zaten.
Yok öyle bir dünya, yalan.
Nasıl yalan?
Yalan.
Video kayıt var.
Yok, kaydı yok.
Yaparız.
<laughs> Yaparız. Mm-mm. Yosun yok, ben pes ediyorum. Ben pes ettim.
Senin erkek, senin erkekliğin kalmamış.
Ben pes ettim. Ee, o yosun oğlum aranmaz o yosun. Şöyle bir şey deniyor Hüseyin, benim yanıma gel. Gel Beyze gel Beyze. Craftable base şey var ya. Return the Whole City. Gel bakayım.
Bende o da yok.
Tamam T P ol o zaman, ne diyeyim şimdi? Ha dur, yarış yapacaktık, gel bakayım.
Nereye gideceğiz ama?
Gel şu, şu şurada dur. Şöyle kenarda. Yolun sonuna kadar. Oğlum önde niye başlıyorsun? Heh. üç, iki, bir başla. Aynı bu ha.
Aynı hızdayız.
Aynı. Hiçbir farkı yok. Ben bu arada çapraz gitmeye başladım çünkü.
Hop bir anda geçtim seni.
Hüseyin gel. Sen oradan mı gittin az önce?
Şöyle ileri doğru gittim. He, şuraya bak, şöyle gittim bak.
Şuradan gitsene bir de.
Tamam.
Görüyorsun değil mi benim olduğum yönü? Buradan dümdüz git. Dümdüz git.
Tamam.
Ben de canlar bari inşa edeceğimiz diğer bir şey yapmaya çalışayım. Yani belli ki pek şansımız yok bu konuda yani. Oğlum zehirli patates saklıyorsun. Yosun mu saklamıyorsun ya? Şimdi canlar başka ne yapabiliriz? Şuraya bir bayrak dikeyim de tamam. Şehire bir hastane yapabilirim ben aslında. Şehire hastane güzel gider. Hastane eksiğimiz var. Hemen canlar.
Ben seni tedavi ederim.
Kardeşim veteriner olan sen misin ben miyim? <laughs> Aa Hüseyin bütün... Aa donatı var.
Kendini, sen,
Lan sen bu donatı nereden buldun?
sen kendini niye hakaret ettin ki az önce?
Veteriner olan sen misin? Ben hayvan tedavi ederim. Sen elleyemezsin. Ben seni tedavi ederim. Biraz komplike şaka oldu ama.
Biraz fazla komplike bir şaka oldu.
Hüseyin'in donatı varmış, çaldım.
Ya adam benim donat, benim donatlarımı çalıyor. Şaka mısın sen ya?
Kelepçeni de aldım, haberin olsun.
Aa!
<laughs> Şimdi
Yalnız bak donatıma bir şey demedim. Ama bu son yaptığın.
kelepçe bu çok hassas.
Oğlum kelepçemi kim çaldı?
<laughs> Kelepçe ben çaldım.
Ben mi çaldım?
Şimdi polis arabası, sırt çantası, ambulans hangisi oğlum? Dur şey yapayım. Ee, su oğlum bu ne be? Başkan kay... Bizim itfaiye yapmak istersek Nether'a gitmemiz lazım bu arada. Haberin olsun.
Oha.
Evet. Öyle bir sıkıntı var.
Blaze Rod mu istiyor?
Evet.
Mantıklı bak, bir şey, bir şey, bir şey diyemem buna.
<laughs> Cidden mantıklı bu arada.
Çok mantıklı. Hiçbir şey diyemem yani.
Stetoskop için iki tane huni.
Ama mesela şey mantıklı yani, ben yosun nereden bulacağım hocam?
Allah'tan odun var.
Bari beleş bir yerden yosun ver bana.
Denizden anca onu ya. Başka çaremiz yok yani.
Deniz yok ya etrafta oğlum yani.
Oradan düz gitti de mi deniz çıkmadı?
Gidiyorum şu an hala.
Maşallah. Şuradan stetoskop yapayım. Hop tam. Hop hopper yaptım. Bir tane stetoskop yaptım. Ee, medical first aid diye mi geçiyor? Yo. İtfaiye şey yani, e, ambulans nerede? Medkit. Abi medkit'in yapımı yok, şaka mısın? Medical bed. Altın elma ne ya? Abi altın elma da istemezsin. Elma, bir tane elmamız varmış. Oh güzel. Altın elma. Etrafına demir. Medkit'i yaptım. Bir tane daha sandık. Bir tane daha huni yok. Huni istemiyordu. Şunu istiyordu.
Ya istekleri çok mantıklı da hocam, biz bunları nereden bulalım ya?
Bulacaksın. O beni ilgilendirmiyor diyor oyun sana. Aa demir yok. Bir dakika lan, demir nasıl yok? Çaldım mı demirleri?
Nasıl demir yok? Ya ne demiri yok?
Ana. Oğlum bildiğin düz demir yok evde hiç.
Ne yaptın da demirlerle?
Bilmiyorum.
Oğlum ne yaptın çabuk söyle. Bankaya mı attın? Oğlum benim evden demir çıkıyor ya işte.
Öyle yapacağım, öyle yapacağım. <laughs>
Öyle yapacağım diye bir de Allah Allah.
Oğlum başka demir blok olan yer aklıma gelmedi. Bankada altın var sadece.
Hocam bir tane e, aslında e, deniz tarzı bir yer buldum ama burada bulabilir miyim emin değilim. İstersen sen bir gel bak.
Ben niye geliyorum?
Bataklık ama. Ama bataklık burası. Bataklıkta çıkar mı?
Çıkmaz.
Niye?
Oğlum altın kazmayla demir kırılmıyormuş.
Oğlum batak vallahi çıkmaz mı ya bataklıkta?
Çıkmaz. <laughs> Zorlama.
<laughs>
Allah'ın içi belki çıkar.
Bilemem. Oğlum hastane nerede hastane? Eee...
Dağ tepe düz gittim. Gittim gittim gittim. Düz tepe dağa gittim.
Bir halt bulamadı.
Yani sanki hamburgeri ben yiyeceğim ya.
Ambulans. Afiyet olsun paşa. He, bu ne? Bu ne renk? İki tane ısıtılmış. Ha, bunlar evde vardı bizim canlar. Bunlar evde vardı. Hop. Şimdi bize mor boya lazım. Yün için dur, yünü çökebileceğim bir yer. Odunla çökebilirim. Bizim evin canlar bir restorasyon gerekiyormuş bizim eve. <laughs> Öyle duydum ben.
Aha! Bataklıktan sonraki deniz.
Ne oldu? Buldun mu?
Bataklığın devam, bataklığın devamı. Oğlum daha bir sakin ol. Daha denizi buldum.
Ha, heyecanlandım oğlum. Heves ettirme bana öyle şeyler hemen.
Bataklık burada son buluyor.
Ben de şu an benim evi restore ediyorum.
Hikayem bir yalanmış. Evi mi?
Ha, yünlerini kırıyorum, yerine odun sıkıştırıyorum.
Ana. Hileci.
Abi yoksa yün, yün yetmiyor yani. Bakayım çok da kötü gözükmedi, evet. Güzel gözük. Evet bayağı estetik de durdu ha canlar, kötü de durmuyor bence. Güzel. Şimdi yünlerimizi aldık. Mor boyayı ben nereden bulacağım hocam? At bakalım şu gereksizlere. Pembe var. Moru buluruz, tamam. Şimdi dur. Ee, demir kapı lazım. Ben salağım.
Oğlum denizde olun emin miyiz bunu ya?
Evet, denizin dibinde.
Hay seni yapacağın işi dur.
Yanlarında mı arıyorsun oğlum? Hop tamam. Ee, demir kapı.
Al şunu gözümün önünden çekil.
Bu değil oğlum.
Nasıl değil?
Bu değil. Gerizekalı. <laughs> Sabahtan beri bunu mu bekledim ben?
Geri gidiyorum.
Gerizekalı.
Ya deniz yosun demedin bana.
Ya oğlum kelp kelp. Yosun düz yosun, hani böyle yeşil renk. Oğlum bu zaten her yerde var. Aa!
Senin yapacağın işi ya.
Adam geldi, sevindim.
Yalnız ben de İpek dokunuş kazma varmış.
Demir mi?
Altın.
Ne yapacağız oğlum onu?
Tamam bunu, bunu nasıl kırabilirim sence?
Ya makasla. Ben senin eve gidiyorum.
Ha, o da var. Ben geri gidiyorum. Kafayı sıyıracağım ya.
Oğlum adamı bekle. Oğlum bir de yakın mesafe değil ki orası.
Yo o kadar uzak değil ya. Ben sadece yarım saat bataklıkta dolaştım. Kısa yol orada.
Ha tamam o zaman. Deli oldum ya. Hüseyin bu gidişe video sonunda yapacağız zaten onu. Ben o sırada şey yapayım bari. Diğerlerini tamamlayayım. <laughs> Hüseyin evindeki fazla demirleri alıyoruz canlar. Bunların hepsi yardım için gelecek. Gel bakayım. Bunları kullanmıyorsun sen. <laughs> Şimdi demir kapı yapmam lazım. Tamam. Demir kapımız da hazır.
Bak geldim mesela.
Ne ara gitti geldin oğlum?
Oğlum bataklık full, ben denizin içinden gittim. Biraz hafif sola kırsam böyle soldan içeriden gitsem denizmiş zaten.
Ha, tamam o zaman. Ee, bir dakika. Mor boya lazım. Mor boya için mor çiçek lazım. Ben hemen evet. Bir çiçek arayışına çıkıyorum Hüseyin ben iki dakika.
Çık bakayım.
Mor çiçek. Purple başka nasıl yapılıyor?
Purple. P U R P L E.
Purple dye. Aa, maviyle kırmızıyla yapılıyor. Tamam, maviyle kırmızı var bizde. Tamam onlar var bizde ya.
Hocam.
Ya doğruyu getirdim bu sefer. Ona binme. Ona binme. Oğlum o hastane yapmak için lazım o. Tamam.
Bir kere bunun ismi Yosun değil. Onu söyleyeyim sana.
Ne?
Varek.
<laughs> O ne biçim? Ver. İki tane lazım.
Değil mi ya? Değil mi yani? İşte hani ben de böyle söyledim kendime. İki tane mi lazım? Heh, ben sekiz tane topladım.
Evet. Adam ya. <laughs> Çok toplamışsın.
Ya konuşma.
Evet.
E, otobüsüm var.
<laughs> Otobüste yavaşlatırım.
Oğlum oha otobüsü yavaşlattın.
<laughs> Vallahi otobüsünü bağlarım. <laughs>
Adam otobüse kelepçe çekti.
Kardeşim bize bulaşma, otobüsü de bağlarım yemin ederim.
Ya tamam yeter. Yeter.
Şimdi dur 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 dur. Mavi boya lazım. Mavi boya var mı burada? Yok. Eşyaların arkamdaki sandıktaymış, al onları.
Aldım.
Şimdi kova gerekmiyor. Bu gerekmiyor. Şunları at. İki tane mavi boya. Hop. Dört tane mor yün. Şu an ne eksik?
Ya üst kata mı çıktın ya?
Üst kattayım, üst kattayım.
Hmm.
Kitabım. Ya oğlum arızalı ya. Kuars basamak. Kuars blok. Başka ne eksik?
Ya birader.
İki tane de düz taş.
Kafem nerede benim? Kafem alo.
Dur oğlum dur, şey yapıyorum şimdi.
Kafemi ver.
Şöyle. Ee, Yusuf Emir şey ya dur. Ne?
Şey yok.
Nasıl yapılmıyor?
Ne yapılmıyor?
Mor değil bu. Magentaymış bu.
Oğlum senin
Lilak. Lilak diye bitki lazım.
lilak.
Uzun. iki basamak boyutunda. Mor renk.
Gidelim bakalım.
Ben de ee, şeyi araştırayım. Bizim etrafı belki lilak şeyi vardır. Lilak bitkisi vardır buralarda ya. Var. Var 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 var. Tamam.
Buldun mu?
Bankanın etrafı lilak dolu. Güzel. Oğlum korktum ya. Gel Yusuf Emir. Ee, şeye gel. Belediye binasının soluna gel.
Tamam.
Canlar ben de hemen buradan bir tane şey yapayım. Çalışma masası. Burada craft edeceğim çünkü. Ee, tamam. Hop.
Burası belediye binası solu bu arada. Eğer yoksan ama yoksun ki.
Oradayım oğlum ben.
Beni görüyor musun?
Bakayım. Allah, belediye binasının solu, bankanın arkası. Seni bekliyorum bak binayı dikmek için.
Bankanın arkası mı?
Evet.
Geliyorum.
Sağla solundan şüphe ettim bir an, biliyor musun? Heh.
Geldim.
Açıyorum hastanemizi. Açtım.
Ay, hastane oğlum en son kafa açıyorduk. Ne ara hastane açtık?
Hastaneye terfi ettik. Oo.
Hayda.
Güzelmiş.
Çabuk. Çabuk gel buraya, seni tımarhaneye yatıracağım.
Oo, medkit. Stetoskop var. Al medkit. Aa, Yusuf Emir.
Ana can yeniliyorum.
Harbi aşırı. Oo, regeneration üç veriyor.
Ben uyuyorum. Çok hastayım doktor.
Ölüyorum, ölüyorum.
Ölüyorum doktor. Serum yok mu?
Bıçağı kendine saplamış.
Bana girdi bu bıçak doktor.
O ne lan? Oğlum benim dedem altı istelik danayı pay ederdi bunda. Sen ne yaptın? Bunda sapladı kendine.
Çok acı çektim.
Çekme. Gel. Yukarı gel. Üst kata gel. Neler varmış? Ama hastaneyi beğendim bu arada, biliyor musun?
Bence de güzel. Hastane güzel. Yatabilmiyor. Yatabiliyor olmam daha hoşuma gitti. Ben arada burada uyurum. Burası benim evim.
Baya güzel yerler yapmışlar bu arada. Ü
Artık hastanede uyuyacağız. Evimiz olmadığı için.
Olur mu olur. Üst katta başka daha...
Oğlum, oha kaç kat var?
Oha.
Oha bitmiyor oğlum.
Oha, <laughs> bir kat daha mı var? Sandıklar boş dedim, ben hiç bakmadım vallahi.
Oha yeter daha.
Oha lan! Oğlum otel mi açtık biz, hastane mi açtık?
Ha bitti.
Heh, sonunda. Bakayım. Oo.
Seni, seni hastanelik edeceğim gel. Sen nereye gittin lan?
Büyükmüş. Merhaba.
Ne, ne?
<laughs> Görüşürüz enayiler.
Oğlum.
Hadi görüşürüz. <laughs> Otobüsü çaldım.
Dalga mı geçiyorsun?
Otobüsü çaldım.
Bir şuraya doğru gelsene, bir şey deneyeceğim. Gel gel.
M L G deneyecek, hadi bakalım.
Hadi bakalım gel ama tam tam ha.
Hatta ineyim arabada. İndim. Ve
Nereye göre?
Baya komik bu arada. Baya komikti bu arada.
Değil, sus.
Tamam şimdi kafe açacaktık, kafe.
Kafe mi?
Evet, kafemizi de açalım.
Oğlum hiç araba kalmamış, kafayı yiyeceğim. Otobüsü ne yaptın?
Getirdim ben. Orada duruyor.
Ya senin yapacağın işi var ya harbiden.
Oğlum ambulans getirdim ya.
Ne?
Adam ambulans getirdim, ambulans.
Ya ne yapayım ambulansı?
Beni, oğlum inek eti yok mu? Tam burada. Beni taşırsın.
Seni polis arabasıyla taşıyayım.
Hayır. Şimdi hamburgeri yapacağız. Ee, kafe için gerekenler. Yusuf Emir. Kafe en baştaydı değil mi? Evet, kafe en başta. Ee, kum, beyaz boya. Kum. Kum. Isıtırız. Isıtırız kumu hemen. Beyaz boyamız da var. Kapımız da var.
Ay ay ilk defa uğraşılmadan mı yoksa derken o sırada yosun bulmak için beş dakikadır.
Harbi Yosun biraz zorladı bizi ya.
beş dakika mı? Bir bölüm.
Yusuf Emir, e, kuvars basamak lazım bana.
Tamam.
Desensiz ama düz kuvars basamak.
Tamam.
Güzel, ben de burada camları alayım. Hamburger yapayım o sırada.
Bir tane mi lazım?
İki tane lazım ama sen gene fazla topla ya.
Merdiven mi basamak mı? Merdiven dediğin şey basamak diye düşünüyorum.
Aa, varmış varmış, evde varmış basamak.
Ha basamak o değil ki ya. Ben Mert'e merdiven getiriyorum.
Sonra ben buldum buldum buldum, evde varmış. Bunları toplayayım da canlar. Simetrik olsun, çaldığımız belli olmasın. Tamam. Gel Yusuf Emir.
Nereye geleyim? Oğlum gel diyorsun sen. Nereye geleyim?
Üst kata gel, evin üstüne.
Ne yapacağım üst katta? Üst kata mı açacaksın kafeyi?
Yok şey yapacağım. Eee ya anladın ya. White. Oğlum vurma vurma. Stained. Aa, ince camı yapınca oluyormuş, tamam. Ee, kemik tozumuz var mı? Olması lazım bu arada kemik tozumuz. Var.
Bilmiyorum ki. Bakmak lazım.
Var var, yok. Yani olması lazım, o kadar iskelet beni dövdüm çünkü oyun video şey, şeyin başında. Hop. Ee, basamakları vermedin.
Oğlum basamak bende var dedin ya.
Ha doğru.
Beni sinirlendiriyorsun ya.
Fire Cafe. Al bir stetoskop.
Ne yapacağım oğlum bunu?
Cam basıyor ya. Ha, atabiliyorsun, attığın kişinin canını yeniliyor. <laughs> Çok...
Hayır, hayır.
Oğlum ne yaptın buraya ya?
Bu ne oğlum? Ne yapıyorsun buraya ya? Sen kaç yaşındasın ya?
Gel. Nereye açalım?
Şey ben gör bir iki üç dörde gidiyorum.
Kafeyi nereye açalım? Şu an onu düşünüyorum. Hast
Kafe, hastane o yakın olabilir çünkü e, hasta olan kişiler oradan bir şeyler alır.
Evet. Evet. Hastanenin arkasında açalım hemen.
Aç bakayım oğlum, buraya arabalar da varmış. İki tane araba gelmiş. Güzel. Kafede pek araba var mı acaba?
Kafede yoktur ya. Scooter varsa güzel olur ama. Hadi bakalım.
Koy bakayım.
Fire kafemiz açılıyor. Oo.
Peki neden ateş kafe? Ya özel anlamı mı var?
Preston çünkü ateş logosunu kullanıyor. Oğlum. Büyük kafe bu. Oo, pizza ne?
Pizza var. Hamburger, hamburger istiyorum ben.
Craftlarda ne var?
Oğlum oha!
Bak. Ne oldu?
Hamburger yedim. Güç geldi ve rejenerasyon geldi. Sağ ol.
Nasıl? Bir dakika, ne? Oo!
Bence bir onun bir sınırı var. Bu, bunlar bence tekrar yenilenmeyecek.
Evet ya. Aa, pizzayı biz, şey, hamburgeri biz yapabiliyoruz ama ya.
Ya yapabiliyoruz da biraz zor ya. Oha, bunun alt katı mı var? Oha. Yo. Buraya da banyo yapmışlar. Bu ne oğlum?
Bilmiyorum ki.
Harbiden baksana bak, bu duş başlığı mesela.
<laughs> Oğlum bir şey diyeyim mi? Buradaki yemek çok iyi. Regeneration üç, Strength üç diyor. Bak tek attım.
Ne?
Kazmayla vurdum biliyor musun? Düm, dümdüz kazmayla vurdum sana.
Kaldım şu an. O neydi oğlum öyle?
Sağlam vuruyormuş. <laughs>
Bak evde yine arabaya kafayı yiyeceğim.
Dur geliyorum, bekle bekle. Ben beğendim bu arada. Şehir gelişiyor. Nelerimiz yok? Karnaval açmadık. İtfaiye yeri açmadık. Park açmadık. Pet shop falan açmadık. Aa Hüseyin Bey, bataklığın yerini unutma. Ee, bir dahaki bölüm bataklığa gidiyor çünkü pet shop falan açmamız lazım. Hayvan istiyorum ben artık.
Tamam.
Senden hala hayvan var. Aa diye gülesi geldi ama. <laughs> Güzel güzel. Canlar ben bölümü burada bitireyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.